Evet gençler, Feni Sevdiren Hoca Fen Ezgisi'nin kanalına hoş geldiniz. Eğer yeniyseniz size açıklamak istiyorum kanalımızın amacını. L G S konularını bitiriyoruz öncelikle. sekizinci sınıf öğrencilerimizin L G S'de feni fullemesini sağlamaya çalışıyoruz. İlerleyen zamanlarda kanalımız büyüdükçe beş, altı, yedinci sınıfların da konularını işlemeye başlayacağız. Ve üstüne üstlük liseye de geçiş yapacağız. Yani fizik, kimya, biyoloji konularını da anlatacağız. Biz ne yaptık bugüne kadar? Mevsimlerin oluşumu ve iklim ve hava hareketleri konularını bitirdik. Şimdi bunlarla ilgili yeni nesil soru çözeceğiz. Önceki videolarımızda da söylediğim gibi arkanıza yaslanıyorsunuz, beni dinliyorsunuz. Ama herhangi bir soru geldiğinde videoyu durdurun, cevabın ne olduğunu anlamaya çalışın. Cevabınızı yorumlara yazabilirsiniz ya da cevabınızı yazdınız kenara ve benim cevabımla uyuşmadı. Tam olarak hangi noktasını anlamadığınızı yorumlarda bana sorabilirsiniz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi ilk mevsimlerin oluşumu videomuzda en son bu soruyu sormuştuk size ve demiştim ki cevaplarını bekliyorum sizden. Bakalım cevabı neymiş bu sorunun? Eksen eğikliği olmasaydı, fazla veya az olsaydı neler olurdu ve neden diye sormuşuz. Öncelikle eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu? Ona bir bakalım. Eksen eğikliği olmasaydı güneş ışınları ekvatora yıl boyunca dik açıyla gelirdi. Yıllık sıcaklık farkı meydana gelmezdi. Yani yıllık sıcaklık farkı diye bir şey olmazdı. Gece ve gündüz süreleri sürekli birbirine eşit olurdu. Mevsimler ortadan kalkardı. Ayrıca mevsim diye bir şey olmazdı. Aslında baktığınızda yirmi üç Eylül ile yirmi bir Mart tarihinde yaşadığımız olaya çok benziyor bu olay. O zaman eksen eğikliği olmasaydı biz ne yaşayacaktık? Aynı yirmi üç Eylül ve yirmi bir Mart'ta yaşadığımız gibi olayları yaşayacaktık. Devam ediyorum. Eksen eğikliği fazla olsaydı ne olurdu? Eksen eğikliğimiz eğer fazla olsaydı güneş ışınlarının dik açıyla geldiği saha yani alan genişleyecekti. Güneş ışınlarının gelme açıları ve gölge boyu daha fazla değişecekti yıl içinde. Yıllık sıcaklık farkları artacaktı. Gece ile gündüz arasındaki fark artacaktı. Peki ya az olsa ne olur? Az olsa da fazla olanın tam tersi. Güneş ışınlarının dik açıyla geldiği saha yani alan daralacak. Güneş ışınlarının gelme açıları ve gölge boyları daha az değişecek. Yıllık sıcaklık farkları azalacak. Gece ile gündüz arasındaki fark da azalacak. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Eğer ilk soruyu anlamadıysanız bir geri dönün bakın. Sonra bana yorumlarda sorun nereye anlamadığınızı. Bu da bizim ikinci videomuzdan. İkinci videomuz iklim ve hava hareketleri ile ilgiliydi. Soru şu. Aşağıda rüzgarın oluşumu konusu kapsamında mum ve buz kalıplarının arasına minik kağıt parçaları yerleştirilerek bir deney yapılıyor.
Deneyin sonucu ne olabilir ve neden? Şimdi ben buraya baktığımda iklim ve hava hareketlerinde rüzgar diye bir konu görmüştüm. Demiştik ki soğuk alan vardı, sıcak alan vardı. Bunların arasında rüzgar oluşuyordu. Benim burada soğuk alanım neresi? Buz tabii ki. Sıcak alanım neresi? Mum. E ben demiştim ki soğuktan sıcağa doğru yatay yönlü bir hareket gerçekleşiyor ve ben buna rüzgar diyorum. O zaman buzdan muma doğru minik bir rüzgar esecek ve bu kağıt parçaları ne yapacaklar o zaman? Muma doğru hareketlenecekler. Anlaştık umarım. Devam ediyoruz. Evet gençler, geldik üçüncü sorumuza. Şimdi bu soruyu dikkatli dinliyorsunuz çünkü L G S denemelerinizde çok fazla karşınıza çıkacak bu bir. İkinci olarak L G S tarzı sorularımızdan ilki bu. Bakıyoruz. Farklı şehirlerde yaşayan Naz ve Kaan'ın gün içerisinde değişen gölge boyları aşağıdaki sütun grafiklerinde verilmiştir diyor. Tamam. Buna göre Naz ve Kaan'ın yaşadığı yerler hangisine doğru olarak gösterilmiştir? Şimdi bakıyorum Naz'ın grafiğine. Ne olmuş? Sabah vakti gölge boyu uzun, öğlen kısalmış, akşama doğru yine uzamış. Kaan'ın da aynı şekilde olmuş ama Naz'ın gölge boyu Kaan'ın gölge boyundan daha uzun. Benim demem lazım ki gölge boyu kutuplara doğru artar, ekvatora doğru azalır. O zaman benim Naz'ım kutuplarda, Kaan'ımsa ekvatorda yaşayacak. E bakıyorum şıklara, hangisi oluyor? B oluyor. O zaman benim cevabım B şıkkı olacak. Naz'ın kutuplarda, Kaan'ın ekvatorda yaşadı. Aslında bu kadar kolay. Şimdi devam ediyoruz. Soru dört. Diyor ki bize yirmi iki Ekim iki bin yirmi üçte yarın akşam saatlerinde Ege bölgesinin tamamında şiddetli yağış bekleniyor. Sel ve su baskınlarına karşı dikkatli olması öneriliyormuş insanların. Yağışın iki gün boyunca devam etmesi öngörülüyor diyor. Yağış sadece Ege bölgesinin iç kesimlerinde etkili oldu ve iki saat sürdü. Yukarıdaki ifadelere göre aşağıdakiler yorumlardan hangileri yapabilir diyor. Aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi yirmi iki Ekim'de bana ne demiş? Ege bölgesinin tamamında şiddetli yağış bekleniyor demiş. Ama yirmi üç Ekim'de ne olmuş? Sadece Ege bölgesinin iç kesimlerinde etkili olmuş. Bir de yirmi iki Ekim'de bana diyordu ki iki gün boyunca devam edecek. Ama yirmi üç Ekim'de sadece iki saat sürdüğü görülmüş. Hava olayları o zaman kesinlik gösteriyor mu? Göstermiyor. Kesinlik gösterseydi yirmi iki Ekim'de söylenen olurdu. Bu yanlış. Yapılan açıklamalar bölgenin iklimiyle ilgilidir diyor. Yağmur yağması, sel, su baskını olması iklimle değil, hava durumuyla ilgiliydi. Yani hava olaylarıyla ilgiliydi. Bu da yanlış. Yapılan açıklamalar meteorologlar tarafından yapılmıştır diyor. Evet, yapılan açıklamalar meteorologlar tarafından yapılmış. Çünkü günlük hava değişimi olarak tanımlıyorduk biz bunu. Bu doğru. Geniş bir bölgenin uzun yıllar boyunca gösterdiği özellikler baz alınarak açıklama yapılmıştır diyor. Geniş bir bölgenin uzun yıllar boyunca gösterdiği özellikleri baz alsalardı iklimden bahsedeceklerdi. Ama burada hava olayından bahsediyorlar. Bu da yanlış oluyor. Cevabımız ne oldu? C şıkkı oldu.
Şimdi devam ediyoruz soru beş ile. İlk sıcaklıkları aynı özdeş termometreler ve özdeş fenerlerle şekildeki düzenekler hazırlanıyor diyor. Birinci düzeneye bakıyorum, kırk santimetre bırakmışlar arada. İkinci düzenekte de öyle. Birinci düzenekte termometreye güneş ışığı dik vururken ikinci düzenekte eğik vuruyor. Çünkü termometreyi eğik koymuşuz. Tamam, şimdi burada verilen biz bir tabloya da bakalım. Sıfırıncı dakikada ikisi de on dereceymiş. Sonra dakika geçtikçe birinci termometre yirmi dereceye kadar ulaşmış. Yani on derecelik bir artış olmuş. İkinci termometre de on dereceden on altı dereceye doğru çıkmış. Burada da altı derecelik bir artış olmuş. Tamam, hangisine ulaşılır diyor yapılan deney neticesinde. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıklar hava sıcaklığının farklı olmasını sağlar. Evet, güneşten çıkan ışınlar yeryüzüne farklı ulaşıyor burada. Birinci termometrede ne olmuş? Dik gelmiş. İkinci de eğik gelmiş. Bu yüzden hava sıcaklıkları farklı olmuş. Bu doğru. Güneş ışınlarını daha dik açıyla alan yere daha fazla ısı enerjisi aktarılır. E daha fazla ısı almamış mı burası? Daha fazla artmamış mı sıcaklığı? O zaman bu da doğru. Güneş ışınlarının yer küreye düşme açısı birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarını etkilemez diyor. Ama düşme açısı ne oldu? Aktarılan ısı enerjisi miktarını değiştirdi ki bizim on derece farkımız var, bir de altı derece farkımız var. Bu yanlış. O zaman cevabımız ne oldu? Bursa oldu. Anlaştık mı? Devam ediyorum şimdi. Geldik soru altıya. Bir etkinlikte verilen olayların hangi tarihlerle gerçekleştiğinin işaretlenmesi isteniyor diyor. Sorular doğru cevaplanır ise hangisi diğerlerinden daha az işaretlenmiş olur? Böyle sorularda da şuna dikkat edin. Sorular doğru cevaplanır ise diyor. Ben şimdi bütün her şeyi doğru işaretleyeceğim. Bu soruyu bir tık daha zorlaştırmak isterlerse işte Ahmet adlı öğrenci iki tanesini yanlış işaretlediği şekilde şu sonucu bulmuştur. Hangisi olabilir gibi sorular geliyor. O yüzden size soruda verileni dikkatlice okuyun. Şimdi bakalım tabloya. Dünyanın her yerinde gece ve gündüz süresi eşittir diyor. Dünyanın her yerinde on iki saat gece on iki saat gündüz olan neydi? yirmi bir Mart'tı ve yirmi üç Eylül'dü. Güney yarımkürede kış mevsimi başlar diyor. Güneyde kış, kuzeyde yaz mevsimi yirmi bir Haziran'da başlıyor. Güneş ışınları Oğlak dönencesine doksan derecelik açıyla düşer diyor. Oğlak dönencesine dik geldiği gün yirmi bir Aralık'tı. Kuzey yarımkürede gündüzler uzamaya başlar diyor. Kuzey yarımkürenin en uzun gecesini yaşadığı, yani en kısa gündüzünü yaşadığı tarihten sonra gündüzleri uzamaya başlayacağı için yirmi bir Aralık diyeceğiz. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora doksan derecelik açıyla düşer. Ekvatora doksan derecelik açıyla düştüğü tarihler yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'dü. Şimdi bakıyorum hangisini daha az işaretlemişim. yirmi bir Aralık, yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'ü iki kez, yirmi bir Haziran'ı ise bir kez işaretlemişim. O zaman cevap yirmi bir Haziran olacak. Yani cevabım Denizli D şıkkı oluyor. Devam ediyoruz.
Şimdi yedinci sorumuza bakıyoruz. yedinci soruda diyor ki aşağıda A ve B bölgeleri arasında yer alan rüzgar tulumu verilmiştir. Hangisi yanlıştır? Bakıyorum rüzgar tulumuna, A'dan B'ye doğru esiyor. Eğer A'dan B'ye doğru esiyorsa bu rüzgar tulumunun yönü o yöne ise yani A bölgesi soğuk, B bölgesi sıcak olacak. Ne oluyordu? A'dan B'ye yani soğuktan sıcağa rüzgar esiyordu. A bölgesi yüksek basınç alanı, B bölgesi alçak basınç alanı oluyordu. Şimdi bakıyorum. A bölgesinde hava sıcaklığı B bölgesine göre daha azdır diyor. Evet, A bölgesi daha soğuk, doğru. A bölgesinde yükselici, B bölgesinde alçalıcı hava hareketi görülür diyor. E bakalım, A bölgesi yüksek basınç alanıydı. Yüksek basınç alanı alçalıcı, alçak basınç alanı yükselici hava hareketi yapıyordu. O zaman bu yanlış. A bölgesinde hava taneciklerinin yoğunluğu daha fazladır. Yüksek basınç alanında hava taneciklerinin yoğunluğu daha fazlaydı. Ders anlatım, konu anlatım videomuzda bunu söylemiştik. B bölgesi A bölgesinden daha sıcaktır diyor. Evet, B bölgesi daha sıcak. Cevabımız ne oldu? Bursa. Anlaştıysak devam ediyorum. Evet gençler, buradan da görebileceğiniz üzere sorularımızı da bitirdik. yedi tane soru çözdük. Konu anlatımımızı bitirdik. Mevsimlerin oluşumu tamamlandı. İklim ve hava hareketleri tamamlandı. Yani biz birinci üniteyi bitirdik. Eğer beni Instagram hesabımdan takip ediyorsanız oradan size kitap önerileri yaptığımı, bu kitap önerilerinin hangilerini ne zaman çözmeniz gerektiğini size söylediğimi biliyorsunuzdur. Ne yapmanız gerekiyor sizin? İki ya da üç kitabınız olması gerekiyor en az. İki kitabınız varsa o iki kitabın birincisinden şimdi mevsimlerin oluşumu ve iklim ve hava hareketlerini tamamen bitiriyorsunuz. İkincisindense birer ikişer test bırakacak şekilde çözümünü yapıyorsunuz. Ama ne zaman? üç dört gün sonra. Ondan sonra bir ay geçecek. Siz oradaki testleri de çözeceksiniz. Unutmuş musunuz, unutmamış mısınız bunu anlayacaksınız. Bu bir. İkinci olarak fen bilgisi dersi özet çıkarmadan, konu tekrarı yapılmadan anlaşılabilecek bir ders değil. O yüzden konu tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Haftalık, günlük, aylık ne kadar periyoda yayıyorsanız ona göre devam ediyorsunuz. Eğer herhangi bir noktada takılırsanız bana ulaşabilirsiniz Instagram üzerinden. Instagram'ımı zaten buraya bir yere bırakırım. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.